Hayatta imkansız diye bir şey yoktur. Bugün sizlere çekim yasasını kullanarak hayallerinizi nasıl gerçekleştirebileceğinizi anlatacağım. Evet, o çok uzak gibi görünen hedefler bile. Bu video hem teoriyi hem de pratiği içerecek. Hayallerinize adım atmanızı sağlayacak tavsiyelerle dolu bir rehber sizi bekliyor. Çekim yasası nedir? Çekim yasası, düşüncelerinizin ve enerjinizin hayatınıza çektiğiniz olayları belirlediği bir prensiptir. Basit bir örnek vereyim. Gün içinde olumsuz bir ruh halindeyseniz, fark etmişsinizdir ki arka arkaya olumsuz olaylar yaşanır. Ancak pozitif bir tutumla hareket ettiğinizde güzel şeyler yaşanmaya başlar. Bu, çekim yasasının ta kendisidir. Hayaller nasıl belirlenir? Net bir vizyon oluşturun. Ne istediğinizi netleştirmek ilk adımdır. Belirsizlik evrene karışık sinyaller gönderir. Şunu unutmayın. Hayaliniz netleştirilmiş bir hedef olmalı. Şimdi size etkili bir tavsiye vereceğim. Bir hayal defteri oluşturun, hayalinizi yazın ve yanına o hayal gerçekleştiğinde nasıl hissedeceğinizi ekleyin. Duyguların gücü ve görselleştirme. Hayalinizi şimdi yaşıyor gibi hissedin, bir anınızı ayırın ve hayalinizin gerçekleştiğini zihninizde canlandırın. Bu sırada kendinizi mutlu, başarılı ve minnettar hissetmeye odaklanın. Bununla ilgili size bir örnek vereyim. Mesela yeni bir ev hayal ediyorsanız, o evde yaşadığınızı düşünün. Evin kokusunu, dokusunu, manzarasını ve diğer ayrıntılarını hayal edin. Olumlu düşünce kalıpları oluşturun. Kendi kendinize tekrar edeceğiniz pozitif ifadeler oluşturun. Olumlama cümleleriyle zihninizi yeniden programlayın. Örneğin, hayallerimi gerçekleştirmek için tüm kapasiteye sahibim. Yapılmaması gerekenler nelerdir? Bu kısım çok önemli, dikkatli dinleyin. Bu asla olmaz veya şansım yok gibi düşüncelerden uzak durun. Evren bu sinyalleri yanıtlar ve hayalinizi engelleyebilir. Aksiyon almak. Teoriyi hayata geçirin. Küçük adımlar atın. Hayaliniz ne olursa olsun o yönde hareket etmek çok önemli. Mesela bir kitap yazmak istiyorsanız, her gün 10 dakika yazı yazmayı alışkanlık haline getirin. Hareketsiz kalmayın. Çekim yasası harekete bağlıdır. Evrene enerji gönderirken bu enerjiyi somut bir şekilde destekleyin. Olumlu alışkanlıklar edinin. Bu kısımda size bazı tavsiyelerde bulunacağım. Meditasyon yaparak zihninizi sakinleştirin ve odaklanın. Bu süreçte zihinsel dağınıklıkları ortadan kaldırabilirsiniz. Şu an sahip olduklarınız için minnettar olun. Şükretmek, evrenden daha fazlasını almanızın yolunu açar. Olumlu ve olumsuz bazı örnekler.
Önce olumlu örnekle başlayayım. Yakından tanıdığım bir kişi düşünce panosu hazırlayarak hayalindeki arabayı almak için harekete geçti ve başarılı oldu. Şimdi de olumsuz bir örnek vereyim. Sadece hayal kuran bir sürü insan tanıdım ve hayallerindeki hedeflerine hala ulaşamadıklarını görüyorum. İstediğiniz şeylerin hayalini kurmak yeterli olmayabilir. Harekete geçmeyen insanlar genelde istediklerine ulaşamazlar. Bu tuzağa düşmeyin. Hayaliniz için harekete geçin. Unutmayın, çekim yasası hayal etmekle başlar, harekete geçmekle tamamlanır. Bugün sizin için ilk adım olmasına izin verin. Hadi, hayallerinizi evrene gönderin ve mucizelerin yaşanmasına tanıklık edin. Siz hangi hayalinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın ve birlikte bu yolculuğu destekleyelim. Eğer bu video size ilham verdiyse beğen tuşuna basmayı ve daha fazla böyle içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.